Sallayın bana.
Hoppa.
Uçuyoruz.
Bak bak, yükseklik korkum var diyorum bak. Üç dakika sonra bitiyor ona göre bak.
Aç kollarını.
Hoppa. Uçuyoruz.
Abi sen biraz bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel sen biraz. Sen. Abi sen kay biraz. Sen de kay.
Vallahi bak korkarsın. Bak, bak korkarsam kaçarım bak ha.
Tamam. Aç kollarını uçuyormuş gibi yap. Elini alnına koy şimdi aşağıya doğru bak.
Bak bak bak. Düşme
Şükrü dikkat et, düşme aşağı.
Ben ortaya gelip ben ortaya geleyim de sağa solu görmeyeyim.
Hayır. Yaslanma arkaya doğru. Elini alnına koy şimdi aşağıya doğru bak. Abi kafanı indir.
Abi böyle atar.
<laughs> Kafanı indir abi. Arkadakiler belli olmuyor.
Aşağı doğru bakın, aşağı doğru.
Burası neresi lan?
Boğazın üstündeyiz şu anda.
Kardeş.
Boğazın üstündeyiz.
Uçuyor muyuz?
Evet.
Hop hop hop.
Eğilip aşağıya doğru bakın.
Baktın mı?
Dikkat edin, düşmeyin aşağı.
Al bu bilmiyorum, bak git bakayım içeride ne var. Ne vardı ki böyle bir delik var.
Abi indir boyunu. Boyun kesildi.
Burada ne vardı?
Biz bir şey görmüyor muyuz?
İn aşağı.
Hayır görmüyorsun. Sen de biraz eğil.
Aa, o zaman ben ineceğim, param ver.
Hayır.
Ben de
Oyna hadi. Aa, aa.
Oynama oynama. Hadi sıra sende.
Hoppa.
Koyuyorlar ya.
Nerede? Hani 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 ben bir şey göremiyorum. Hani.
Burada orada.
Ne ne var abi?
Eğ kafanı, boyun kesildi.
Otur düşeceksin.
Ey boyun kesildi.
Şimdi vallahi
Tut şimdi halıyı, halıyı tut.
Tutun tutun.
Sallan sağa sola.
Dara, dara oğlum. Dur lan dur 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 daralara bak.
Abi bunları kesmek tamam artık.
Videoyu nerede izleyeceğiz?
Aşağı doğru el sallayın.
Ben seyrettireceğim size.
Esertin izlersen.
Face'ten görürsünüz.
Sen kendi saçmalıklarını görürsün.
Bırak şimdi.
Ya bir şey yapma.
Geç ön, biz önde yokuz. Önde olanlar her şeyi yapıyor.
Aç tekrardan kolları.
Her şeyi önde olanlar yapıyor.
Tekrar uç.
Bir şey yok.
Bu nedir ya? Uçan halı.
Kırmızılı abi sen kafayı biraz eğ.
Ben de.
Aha.
Uçan halı dediniz, olduğumuz yerde duruyoruz.
El aşağı baksana.
Uçuran o. Seni hareket yaptı aşağıya.
Hadi oynayın şimdi.
Oğlum bunu kim getirdi koydu buraya?
Ay eğilip aşağı doğru bakın. Beni dinler misiniz?
Hayır, niye?
Hayır. <laughs>
Uçmuyoruz ki.
Yani aşağı doğru bakayım da bir şey göremiyorum, göremiyorum.
Eğilip aşağıya doğru bakın.
Ben, de, ben deli değilim ben, aşağıda bir şey yok.
Şöyle mi? Yani şu anda o muameleyi görüyorum.
Denizde miyiz şimdi?
Vallahi sen
Sallanmıyor,
Oyna şimdi.
Tamam yeter ya.
sallanmıyor, bir şey yok.
Oynayın beyler, oynayın.
El sallayın bana.
Bize bize hala çekeceğiz fazla.
El salla bana.
El, el mi sallıyoruz? Nasıl? İki de iki ile. Hop hop hop.
Üç dakika durmadı mı? Kendimi atacağım ha.
Az kaldı. Tut halıyı şimdi.
Ya ben şu halıyı kaldırayım.
İnişe mi kalkıyoruz?
Ne var abi?
Bitirdim ama bak ben sana öylesine yaptırıyorum tamam mı? Bitirdim ben de anneanne.
İnişe mi kalkıyoruz?
Hareket yaptıracağım onu. Tut halıyı, halıyı tut.
Tut el salla.
Sallan böyle sağa sola. Vur kendini.
Hadi çiki çiki. Hadi çiki çiki babayı da söyleyelim bari. Süleyman abi. Süleyman abi ver müziği. Ver müziği.
Oyna.
Sen çok fenasın.
<laughs> Teşekkür ederim. Kaldır. Oo!
Hadi hadi çıkalım.
Ne var oğlum orada ne var?
Bitti mi? Bitti mi?
Aa tepeye düşmez.
Az kaldı hadi. Bitiriyorum birazdan.
Süleyman baksana orada ne var ya?
Ya.
Ya hadi yapsana böyle yapın bari hadi ya.
Ya
Yavaş yavaş özellikle yap. <laughs>
Ya bizi oynak balina mı sandın sen?
Ya uçuyor musun sen?
Bizi oynak balina mı sandın? Oynak oynak.
Hayır ya şöyle. Tamam şöyle yapın bari hadi.
Maymunlar çeviriyor bizi burada.
Bana bakın. Böyle yap.
Hadi sallan, hadi sallan, hadi sallan, hadi sallan, hadi sallan.
Bunun bunun kafası. Kırma kafasını.
Aç kollarını.
Hadi sallan ya, sallan bir şeye benzesin ya.
Çok fena terlemiş. Orada baksana bir şey gözüküyor mu?
Tamam bana bakarak el salla. Gözüküyorsunuz buradan. Bitiriyorum el salla bana.
Çevir bize doğru. Valla terledim.
Tamam.
İşte değil mi?